Hocam ben inşaatta çalışırken oruç tutmakta zorlandığım için Ramazan'da yirmi yedi gün oruç tutmadım. Aile geçindirme gibi bir durumum yoktu o dönem. Öğrenciydim ve giderlerimi karşılamak için çalışıyordum. Şimdi tutmadığım o günlerin orucunu tutmak istiyorum. Kaç gün tutmam gerekiyor? E, niyetlenmediğim oruçların borcu ne şekilde olur? Demişler.
Şimdi bazı sorular vardır ki e, soruyu soran kimsenin isteği doğrultusunda cevap vermeniz bazı şeyleri de zımnen kabullenmeniz olacaktır. Ki maalesef biliyorsunuz son e, dönemde Diyanet'le alakalı bu manada bir sıkıntı oldu.
Evet.
E, bir fetva soruldu. Fetva e, hürmeti musahara diye bahsettiğimiz sıhriyetle alakalı bir mahremiyet konusu. E, ve orada bir cevap verildi ama tabii bu cevap cevap mahiyetinden daha ziyade ahlaki yapı itibariyle mesele farklı alanlara çekildi e, ve yanlış bir olay aldı.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, bu işlerle iştigal eden kimselerin, yani e, biri size bir soru soruyorsa, bunu fetvadaki hoca efendilerle de defalarca konuşuyoruz.
Hı hı.
E, size birileri soru sorabilir. Ancak onun sorusundan ziyade ona lazım olanı siz ona söyleyin.
Evet.
Veya yanlış anlaşılmaya vesile olamayacak şeyleri ona ifade edin.
Hı hı.
E, yani Allah'ın üslubuyla bir nevi cevap verin.
Evet.
Ki Mevla Teala Hazretlerine hilalden soruluyor. Oysa Allahu Azimüşşan hilalin onlara ne işe yarayacağı, onlara ne fayda vereceği bu manada cevap veriyor.
Hı hı.
Yani uslubul hakim diyorlar buna.
Evet.
Allah'ın uslubuyla cevap verme. Şimdi e, bunu şunun için söyledim. E, sualde diyor ki e, ben çalışıyordum ancak o dönemde ailemin maişetini temin için değildi. Yani evli değildim.
Hı hı.
Buradan sanki şöyle bir izlenim anlaşılıyor. E, ailesinin maişetini temin için çalışan kimselerin Ramazan orucu tutmamasına ruhsat vardır gibi bir izlenim var.
İzin vardır gibi bir şey çıkıyor, evet.
Oysa böyle bir şey yoktur. Oruç herkese farzdır.
Hı hı.
E, belli şartlara haiz isen bu orucu tutmakla mükellefsin. He, çoluk çocuğunun maişetini temin için çalışırken, oruçlu olduğun halde çalışırken çok şiddetli bir meşakkate düştüysen zaten orucunu bozmana ruhsat verilir kişiye o anda.
Evet.
Ama ben çalışıyorum, dolayısıyla ben çalışan kişinin bir muafiyeti vardır şeklinde bir algı yanlıştır.
Hı hı.
Bu ne olursa olsun. Bunu e, üzerine basalım.
Evet.
E, peki gelelim sualine. E, bir kimse kasıtlı olarak oruca başlamasa e, bu ne yapması gerekir? E, normalde biliyorsunuz kefaret denilen bir sistem vardır.
Hı hı.
Ramazan orucuna mahsustur. E, oruçla alakalı. E, ki Hanefi fıkhına göre bir kimse kasıtlı olarak e, Ramazan orucu farz olduğu halde oruca başlayıp ve o gün orucu bozarsa, ki bu bozmak Hanefi fıkhına göre ister yeme içme olsun, ister cinsi münasebet olsun.
Hı.
Ancak diğer üç mezhepte e, bu kefareti gerektirme sadece cinsi münasebetle irtibatlıdır.
Hı.
Yeme içmeyle değil. Ama Hanefi mezhebi bu konuda biraz daha geneldir. E, yeme içme dahi olsa eğer keyfi bir uygulama ise bu, bundan dolayı bu kişi kefaret tutmakla mükelleftir.
Evet.
İki ay peş peşe oruç tutacaktır. Artı bir günde o günün kazasını yapacaktır.
Hı hı.
Peki hiç oruca başlamamışsa, hiç oruca niyet etmemişse e, bu kimse için kefaret yoktur. Gününe gün tutması gerekir.
Hı.
Ama tabii şöyle bir izlenim olmasın. Bir adam oruca başlıyor, e, günün ortasında orucunu bozuyor, bu kişi kefaret tutacak. Öteki adam hiç aldırış etmiyor, hiç oruca niyet etmiyor, bu kişi kefaret tutmayacak.
Hı.
Yani sanki bir nevi başlayan kimseye ceza veriyoruz, başlamayana ise hiç ceza vermiyoruz şeklinde bir algı.
Evet.
Ee, bir de meseleye şöyle bakmamız gerekir. Kefaret bir telafidir.
Hı hı.
Yani yapılan suçun telafisidir. Bir insan oruca başlayıp da orucun sonunu getiremediği zaman bu bir suçtur ve bunun telafisi olarak da kefaret tutacaktır.
Hı hı.
Ancak herhangi bir mazeret olmaksızın tamamıyla keyfi bir uygulama olarak oruca başlamamanın günahının telafisi yoktur.
Evet.
Ve bu kişiye kefaret yoktur. Tövbe istiğfar edecek, Mevla'ya yalvaracak. Allah dilerse affeder, dilerse affetmez.
Hı.
Bu manada meseleye bakmamız gerekir. O yüzden e, kefaretin olmaması bunun hafif bir günah olduğu şeklinde algılanması.
Evet.
Oysa tam tersi kefaretin olması bunun bir telafisinin olması demektir.
Hı hı.
E, kefaretin olmaması ise böyle bir manada telafisi yoktur. O kişi gerçekten büyük bir günah işlemiştir. Tövbe istiğfar etmelidir. Mevla'ya yalvarmalı, yakarmalı ve o burukluk her daim kalbinde olmalıdır.
Hı hı.
Ee, ve o gününde güne gün olarak da kaza tutmalıdır. Hanefi mezhebine göre. Ee, tabi bunun belli bir zamanı yok. Yani o bir şekilde ölmeden o orucu illaki tutmalı. Şafii fıkhı bu konuda biraz daha farklı. Şafii mezhebine göre e, bir dahaki Ramazan gelinceye kadar tutarsa ne ala.
Hı hı.
Bir dahaki Ramazan geldiği halde tutmayacak olursa bu takdirde hem onun kazasını yapacak hem de fidyesini verecektir.
Hı.
Yani iki ceza bir nevi o kişi için sağlanacak ama Hanefi fıkhında e, kazasını yapacaksa bir daha onun fidyesini vermesine gerek yoktur. Bu kardeşimiz için, için söyleyeceğimiz de bunlardan ibarettir. O kaç gün tutamadıysa bunlardan dolayı gününe gün kaza etsin e, ve bunu keyfi olarak tutmadığından dolayı Mevla'ya tövbe etsin, istiğfarda bulunsun.
Hı hı.
E, tabii tövbe demek Ya Rabbi tövbe ettim demek de değil. Gerçekten nasuh bir tövbe. E, bunun şartları ki İmam-ı Nevevi beyan ediyor. Üç şartının olduğundan bahsediyor.
Evet.
E, bir, o günahtan derhal vazgeçmek.
E, iki, o günahı işlediğinden dolayı gerçekten pişmanlık duymak.
Hı hı.
Ve üç, bir daha o günaha dönmeme kastında ve azminde olmak.
Evet.
Bu üç şart ile beraber tövbe etmek gerekir. Tabi bu kul hakkı değilse, kul hakkı ise dördüncü şık olarak da o kişinin hakkını bir şekilde ödemek, ondan helallik almaktır.
Hı hı.
Bu manada tövbe istiğfarda bulunsun ve gününe gün olarak da kazalarını tutsun deriz.
Evet hocam.